Dostlar merhaba. İbn-i Haldûn'un Mukaddime'sinde geçen "Tâlip olan gâliptir" sözü asırlardır insan ruhuna ilham veren bir bildiri gibidir. Bu cümle sadece bir özdeyiş değil, aynı zamanda hayatın her alanında başarıya giden yolun da anahtarıdır. Peki bu ne anlama geliyor? Tâlip olmak, bir hedefe yürekten yönelmek, inanmak, o yolda kararlılıkla yürümektir. Galip olmaksa bu azmin ve isteğin zaferle taçlanmasıdır. İbn-i Haldûn bu sözüyle bize şunu anlatıyor: Başarı yalnızca yetenekle ya da şansla değil, tutkuyla, emekle, gayretle ve kararlılıkla gelir. Bir şeyi gerçekten istemek, o uğurda ter dökmek, engeller karşısında pes etmemek, işte bu galibiyetin sırrıdır. Tarihe şöyle bir bakın. Büyük medeniyetler, ilim insanları, sanatçılar, liderler hepsi bir şeyin talibi oldu. Bilginin, adaletin, hukukun, demokrasinin, özgürlüğün peşine düştü ve bu istek onları galip kıldı. Bugün her birimiz kendi hayatımızda neyin talibiyiz? Bu soruyu sormakla yükümlüyüz. Daha iyi bir insan olmak mı? Bir ideale ulaşmak mı? Yoksa bir hayali gerçekleştirmek mi? Tâlip olmak harekete geçmektir. İlk adımı atmaktır. Zorluklara göğüs germektir. İbn-i Haldûn'un bu sözü bize sadece bir öğüt değil, bir eylem çağrısıdır. Hayallerinizin peşinden koşun, tâlip olan galiptir. Neyi arıyorsan Mevlana'nın ifadesiyle sen osun. Etienne de la Boétie ne diyor? İnsanların değerini, kıymetini bilmediği tek şey özgürlüktür. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.